Anladım ki e, Cem o eve girmiş çıkmamış. Çünkü Cem giderken yanında bir Cem Usman çantası vardı. İçinde takım elbisesi vardı, kravatı vardı. İşte bu gümrükçünün evine gidecek. Orada elbisesini değişecek, kravat takım elbiseye giyecek. Bu kot pantolon veya kadife pantolonu çantaya koyacaktı. Mahkeme böyle gitmesi gerekiyordu. Oradaki diğer malzemeleri de alıp minibüsü teslim edecekti. Cem üzerinde kadife pantolonla ölü bulunduğuna göre o eve girdi çıkmadı. O zaman o evdekinin söyledikleri yalan, o bilgiler doğru bilgi değil deyip bana böyle bir taze bilgi aktarmıştı. Tabii ben şöyle düşünüyorum. Cem gibi devletin görevinde çalışmış, binbaşı rütbesine gelmiş bir subay ve bu subay kaçırılıyor. Öyle diyor, başta kaçırıldı, kayboldu diyorlar. Kaybolduğu söyleniyor. Hiç arayan soran yok. Ne yol kesiliyor, ne bakılıyor, ne soruşturuyor, kim kaçırdı, hiçbir şey yok. Tamam bile yapılmıyor. Bir tek ben arıyorum. Ben de Ankara'daki arkadaşları arıyorum, diyorum ya bakın ilgilenin, kim kaçırdı, kim ne yaptı bu adamcağıza deyip kendimce işlerimi arıyor, arıyor, arıyor soruyorum ama bir tane tamam gelmiyor, bir tane yazı gelmiyor, bir tane araştırma soruyor ki evrak gelmiyor. Asker ve jandarma hiç aramıyor, sormuyor. Bir binbaşı kaybolmuş, hiç arama sorma yok. E bütün bunları birleştirdiğinizde olayı çözüyorsunuz. Diyorsunuz ki Cem'in anlatımları bazılarının hesabına gelmedi, işine gelmedi ve adım adım gittiği nokta onlar için tehlikeli boyuta doğru gidiyordu. Ortaya da kaldırılması gerekiyordu. Cem bu malzemeleri almak için o gümrük müdürünün şoförünü aradığı zaman o şoför gümrük müdürünü aradı. Gümrük müdürü de ya şoför üzerinden e, teşkilata bilgi verdi o tarihte. Onlar beraber çalıştı. JITEM, JITEM görevlerine bilgi verdi. JITEM görevleri böylesi bir hesap yaptılar. Böyle bir işlem yaptılar diye e, düşünüyorum. Öyle biliyorum. Zaten sonra da şöyle anlaşılıyor. E, Cem bu patlayıcı maddeleri İstanbul'a alacağını düşününce bununla herhangi bir şey yapar falandır diye bunu bilen Mustafa Deniz kendisi gidip JITEM'e söylüyor. Diyor ki bizim Güneydoğu'dayken kullandığımız bazı malzemeler vardı. İşte buraya gelirken Cem onları getirmişti. Bunlar gümrük müdürünün şoförünün evinde, ya şoförü gözüken öyle bilinen resmi şoför değil, daha çok onun yanında olan onun evinde. Ama şimdi Cem gelip onları alacakmış. Bunlar tehlikeli işte kullanılabilir. Siz bunları alın diye JITEM'e kendi bilgi veriyor. JITEM bunun üzerine gidip gümrük müdürü şoförle görüşüp o malzemeleri alıyorlar. Eve Cem'in geleceği tarih saat belli, eve kendileri giriyorlar. Cem eve girdiği zaman da yakalıyorlar. Bu ekibin içerisinde Yeşil'in de olduğunu, bir iki kişinin daha olduğunu daha sonraki öğrendiğimiz bilgiler arasında. O da vardı normal.
Evet, yani Cem Ersever'in katilleri arasında da Yeşil vardı diyorsunuz.
Evet. O ekip işte olması gerektiğini, var olduğunu, hatta bir iki kişilere bazı resmi görevler, JITEM görevlerin de olduğunu bilinen, duyulan, şaya olarak bilinen şey.